Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir I P T V uygulaması ile karşınızdayım. I P T V kullanan arkadaşlarım bu uygulamayı çok sevecek. Gerçekten çok güzel. Test etmek isteyen arkadaşlar olursa da onlar da test yayını alarak uygulamayı test edebilirler. Uygulamayı Play Store'da bulabilirsiniz. Herhangi bir A P K'ya gerek yok. Biliyorsunuz A P K'ları da pek önermiyorum. Ee, A P K kurmak isterseniz sadece bunları, e, hani T V Box'larda kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, bunu sıkça soranlar var. Neden hani, e, A P K kullanmayı, yani bu tarz uygulamaları neden tavsiye etmiyorsunuz diye soran arkadaşlar da oluyor. E, öncelikle şunu belirteyim. A P K'lar biliyorsunuz, e, güncelleme geliyor. Güncelleme geldikten sonra, e, güncellerken çerezleri kabul et ve bunun tarzında farklı şeyler soruyor. Bunları kabul etmeden yükleyemiyorsunuz. E, yani A P K pek güvenilir değil arkadaşlar. Hangi uygulama olursa olsun. Hani bu riski göze alarak zaten bilinmeyen kaynakları açarak yüklüyorsunuz. O yüzden size tavsiyem yani T V Box'larınıza kurmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki T V Box'da olsa içinde, e, önemli bilgileriniz olmaması gerekiyor. Tavsiyemiz bu şekilde arkadaşlar, kullanmanız. Tabii en iyisini yine de siz bilirsiniz. Ben sadece sizleri uyarıyorum. Şimdi uygulamanın kurulumuna geçiyoruz. Cihazımızdan veya telefondan Play Store'a geliyoruz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde yazdığınızda uygulama çıkıyor. Cihazda da mevcut. Bu şekilde uygulamanın detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Daha sonra uygulamayı kuruyoruz. Ben yükledim. İngilizce dil seçeneği var. Türkçe yok. İngilizce olarak seçiyoruz. İleri diyoruz. Burada, e, kumandayla ben şey yapamadım. E, sizler bir mouse yardımıyla da uygulamanın şartlarını kabul ediyoruz. Dediğim gibi bir mouse yardımıyla veya sizin kumandanız artık hani tıklayabilir belki. Bu şekilde uygulamayı açıyoruz. Daha sonra burada, e, tabii ki bir test yayını almış olabilirsiniz. Ben öyle varsayıyorum. Aldığınız Xtreme kodla, e, önce playlist'e, sonra kullanıcı adı, parola, U R L olarak girerek Xtreme'i ka-, tıklayarak kabul ediyorum diyorsunuz. Okeylediğinizde bu şekilde uygulama açılacak. Canlı menü, işte filmler, diziler olarak Live T V, Movies, seri olarak gözüküyor burada.
Ben bir test yayını aldım. O şekilde şu an size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet stabil bir uygulama. Gayet hızlı çalışıyor. Gerçekten benim hoşuma gitti. Tabii benim kullandığım farklı bir uygulama var. Daha sonra onu detaylı bir şekilde size anlatacağım. Fakat e, bu uygulamada gerçekten ücretsiz olarak gayet güzel. Yani sizlere tavsiye ederim. Tabii sizler merak edip hani sizin kullandığınız uygulama ne? Hani neyi tavsiye edersiniz? Ücretli de olsa biz de kullanmak isteriz derseniz e, onun için de detaylı bir video yapmayı düşünüyorum. Tabii yorumlarınıza bağlı bu. Evet, şimdi de film bölümüne geçiyorum. Şöyle bakıyorum hızına. Film bölümü de gayet iyi. Evet, şimdi de seri diziler bölümüne geçiyoruz. Gayet hızlı, gayet güzel. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Çok gelen bir soru. Bu tür e, A P K veya Play Store'dan yüklenen uygulamalar zaten Play Store'dan Android cihazlara yükleniyor biliyorsunuz. Smart T V sorusu çok geliyor. Bu uygulamaların çoğu Smart T V'de yok arkadaşlar. Smart T V için de bir uygulama bulursam sizlerle paylaşacağım. Şimdi uygulamanın özelliklerine bakalım biraz da. Üstten ayarlar menüsüne geldiğimizde burada kullanıcı adı bölümüne geliyoruz. Kontrol paneli diyor. İşte T V mobil tip seçme. Buraya önemli arkadaşlar. Burada EXO olarak kalmasını tavsiye ediyoruz. Daha sonra işte saat formatı, muhtemelen süreleri sıfırlıyor burada da. Dil seçeneği var. Buralara geçiyoruz. Türkçe yok zaten. Burayı da geçiyoruz. Genel setting diyor. Orayı da geçiyoruz. Burada önemli başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, şunu bulamadım. Ee, mesela kullanıcı ayarlarını sıfırlayacağım. Onu bulamadım arkadaşlar. Onu sıfırlamak için de şu yöntemi kullanalım. Cihazınızın ana menüsünden ayarlar menüsüne geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan uygulamaları buluyorsunuz. Uygulamalardan kullandığınız uygulamayı bulup burada veri temizleme diyorsunuz. Bunu bütün uygulamalarda bu işlemi yaparak sıfırlayabilirsiniz. Tamam diyoruz ve veriler sıfırlanmış oluyor. Kullanıcı veya parolanız şu anda tamamen silindi.
Diyelim ki bir yere gittiniz, kullanıcı adı parolanızla kullanmak istediniz. Daha sonra bu şekilde oradan üyeliğinizi silebilirsiniz. Videom bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için zile tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Detaylı bilgi için Telegram kanalımdan da yardım isteyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.